Şehir tiyatrolarının yüzüncü yılını kutladığımız şu günlerde devlet tiyatrolarının kapatılacağı haberi gündeme bomba gibi düştü. Peki bu ne anlama geliyor? Haberimizde izleyelim. Hemen ardından Göksel Kortay'la sohbete başlayacağız.
Tiyatrolar yoğun siyasi gündem içinde ıskalanan bir gündem. İstanbul Büyükşehir Belediyesi şehir tiyatroları yüzüncü yılını kutlarken devlet tiyatroları köklü bir değişikliğin eşiğinde. Yapılan yeni düzenleme siyasilere göre yeni bir başlangıç. Çoğu tiyatro sanatçısına göre ise devlet tiyatrosunun sonu.
Devlet tiyatrolarını kapatmak bir ülkede e, sanatın e, büyük bir kısmına darbe vurmak demektir. Tiyatroya büyük bir darbe vurmak demektir.
Yapılan e, hazırlık e, bende çok fazla soru işareti şey yaptı.
Yeni düzenlemede kültürel faaliyetler Türkiye Sanat Kurumu'na devredilecek. Sanatsal faaliyetlere bu kuruma Kültür Bakanlığı tavsiye edeceği Bakanlar Kurulu'nun kararıyla atanacak on bir kişilik bir heyet karar verecek. Dolayısıyla tiyatro, bale ve opera ile ilgili her şeye devlet karar verecek.
Devlet ayrıdır, devlet desteği ayrıdır. Vakıflar parayı ben veriyorum, ben burayı yöneteceğim ya da bu devletler e, ya da uluslar parayı ben veriyorum, ben yöneteceğim derlerse o zaman o sanat olmaktan çıkar.
Devlet e, neyi ne kadar yapacağının da karşılıklarını bizden istemeli. Yani gelişmek, değişmek hepsi bir arada yürüyor bizde. E, bu anlamda pek çok şeyi konuşacağız anladığım kadarıyla bu süreçte.
Avrupa'nın en eski kurumsal tiyatrolarından olan devlet tiyatrolarının bu durumu yıllarını tiyatroya vermiş isimleri derinden etkiledi.
Türkiye'deki tiyatrocu kesim şu anki iktidarın doğal muhalifi gibi de davranıyorlar. Çok uzun bir zamandır. İktidarın da onlara çok kızdığı ve şimdi onları cezalandırmak için öyleyse ben de sizden devlet desteğini çekiyorum, ne haliniz varsa görün diye bir nevi onları tehdit ettiğini düşünmek, söylemek bence hiç yanlış olmaz.
Tiyatroları, devlet tiyatrosunu kuran sanatçılara gerçekten
Biz geleneğimize sahip çıkıyoruz. Biz tiyatromuza sahip çıkıyoruz.
Kurumu muhalif olarak gösterme, kurumun kişileri muhalif, ola, e, muhalif olabilir. E, o zaman bütün sanatları kapatacağız.
Yeni düzenleme kafalarda birçok soru işareti bıraktı.
Yeni oluşturulan sanat yasası, e, oluşacak kurul, e, o da çok e, tiyatroya, sanata özgürlük getirecek bir şey değil bence. Özelleştirmek falan değil. Özgür bırakın yeter, özgür, özgür. Yani sanatçılar özgür olmak ister.
Sanat kurumlarını herhangi bir e, bürokrasiye bağlarsanız o olmaz.
Devlet olarak tiyatroya bir destek vermişseniz e, o anlamda e, o desteğin özel bir karşılığı olmaz. Yani kar zarar hesabı olmaz.
Senede bir buçuk milyon izleyici az bir rakam değildir. Devlet tiyatrolarını kapatmak isteyenler oyunculara hadi sormuyorlar. Başkalarına da sormuyorlar. Bu bir buçuk milyon tiyatro izleyicisine niye sormuyorlar?
Buna göre devlet eliyle bir düzenlemenin çözüm değil, sorun yaratabileceği fikri ön plana çıktı.
Biz tiyatroyla uğraşıyoruz. E, bu işten anlıyoruz. O yüzden bu işten anlamayan insanlar kurullara giremez. Bu saçma.
Demokrasi olmazsa sanatta olmaz. Şu ya da bu şekilde olmaz. Sanatsız uygarlıkta olmaz.